Evet arkadaşlar, videoma yeniden hoş geldiniz. Yepyeni bir seriye başlayayım dedim. Daha demin attığım Clash of Clans videosunda söylemiştim bunu. Clash Royale videosu çekeceğim bundan sonra demiştim. Ve şimdi onu çekiyorum arkadaşlar. İşte yepyeni bir seri olacak. Clash Royale videoları, Clash of Clans videoları, CSGO videoları falan filan bu kanalda bunlar olacak arkadaşlar. Eğer beğenirseniz videoyu işte alt tarafta beğen butonuna isterseniz basabilirsiniz. Aynı şekilde abone değilseniz de abone olabilirsiniz arkadaşlar, bana destek olmak babında. Hemen şu sandıkları bir açalım. 35 altın, 4 tane mızraklı goblin, roket çıkmış bir tane. İyidir iyidir ya. Altın çıktı, goblin çıktı, bombacı çıktı. E işte. Evet, 32 tane altın, mızraklı goblin, bombacı. Abi hiçbir şey çıkmadı be. Neyse. Şimdi arkadaşlar size ben destemi göstermek istiyorum. Ben bu desteği kullanıyorum. Yani çok hoşuma gidiyor bu deste. Çok iyi bir deste yani bence. Siz de bunu kullanabilirsiniz. Kartlarım bunlar arkadaşlar. Bu kadar var şu an. Aynı şekilde şimdi biraz... Aa, bu ne lan? Bu arada arkadaşlar ben bayağıdır girmiyorum. Turnuvalar muhabbeti falan çıkmış. Onu da yeni öğrendim yani. Savaş diyelim, hemen bir tane savaş yapalım bakalım. Gel bakalım. Gel. Sana bir çakayım da gör. <laughs> Neyse dur bakalım. Alabileceğiz mi acaba? Şuradan bir bol şans diyelim. Şuradan ben barbarları gönderiyorum abi. Abi barbarları gönderiyorum. Zararı olmaz, gönder. Şöyle. Koy abi, koy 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 koy. Koy abi, abi oha, ananı avradını, ananı avradını, ananı avradını, ananı avradını, yapma, yapma, yapma lütfen. Lütfen abi, abi lütfen. Abi tek attı ya, oha. Ya oha ya, aldı ya. Aldı ya. Hadi oradan da biz de alalım. Biz de alalım. Barbarlar, abi saldır. Saldır. Abi geri zekalı ne yapıyor bu salak? Bu salak ne yapıyor acaba? Bitti. Abi o sadece saldırmaya şey yapıyor galiba. Aynen. Tamam, sıkıntı yok kardeşim. Sıkıntı yok kardeşim. Sıkıntı yok. Şimdi biz buradan prensi koyduk mu? Prensi koyduk mu? Onun önüne hiçbir şey koyamaz. Büyük ihtimalle minyon koyacak. Büyük ihtimalle minyon koyacak. Minyon. Aha, hadi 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 oklar, hadi saldır saldır. Ya çok geç kaldı be kardeşim be. Çok geç kaldım be kardeşim be.
Abi hadi. Abi yapma. Yapma. Aynen. Güzel. 10 numara oldu. 10 numara oldu. Çok iyi. Tamam. İyidir. Şimdi biraz iksirimizin dolmasını bekleyelim diyecektim. Ki. Bak tek atacak. Al işte ya. Al işte ya. Abi. Nasıl tek atabilir ya? Aldı oyunu var ya. Aldı oyunu var ya. Ya oho. Neyse. Neyse güzeldi. Tamam güzeldi. İyi oyuncu diyelim. Ama bu herif sadece atak yaptı abi. Hiç geriye oynamadı yani. Üçüncü arenaya düştük ya. Neyse dur bakalım. Çıkarız yine inşallah ya. Hadi bir tane maç buldu bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi herif 4. seviye. Biz 6. seviyeyiz. İlk önce onun savaş diyorum lan. Bir şey atmasını bekleyeceğiz derken abi şuradan bak şimdi. Bak şimdi bak. Bak şimdi bak. İyi izle. Bak iyi izle. Salak, çok salaklık yaptı. Ve şuradan prensi koyarsak, şuradan prensi koyarsak, şuradan prensi koyduk mu bizde. Bizde hadi. Bizde bizde. Bizde bizde. Hadi. 10 numara oldu. Minyonlar hızlı gitsin. Minyon hızlı. Abicim hızlı hadi. Lan hızlı hızlı. Aynen 10 numara. 10 numara. 10 numara. Biraz geriden oynayacağız. Aynen vur 3-5 tane daha vur. Neyse dur bakalım. Şimdi biz öndeyiz arkadaşlar. Biraz sakin oynamamız gerek. 3 yıldıza değil de bir yıldıza tamamlamamız gerek. Çünkü o da saldıracak büyük ihtimalle. Yani pes etmez. Oğlum şuradan ben bir koydum. Ben şuradan bir koydum. Saldır saldır saldır. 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 Saldır hadi. Hadi saldır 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 saldır. Tamam bizde. Oyun bizde. İyiydi. Oha! 10 can. Abi şaka yapıyorsun değil mi? Abi şaka yapıyorsun değil mi? 10 canı kaldı lan kulenin. Hayır hayır abi bende bende. Bende abi bende. Zınk. 10 numaraydı. 10 numara bir savaş oldu. Şuradan bir iyi oyundu diyelim. Aha altın sandık verdi beyler. Altın sandık verdi.
Evet. 10 numaraydı abi. 10 numara. Temiz. Şimdi bizim 4. arenaya çıkmamız için kaç gerekiyormuş? 1100 mü gerekiyormuş? Aynen. Hadi bir tane daha savaş yapalım. Aa, çıkmışız lan 4. arenaya. Hadi abi şu maçı alalım. Şu maçı alalım. Başka bir şey istemiyorum. Hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi alırız be. Alırız be. Hadi be abi alırız. Bak şimdi bak. Bak şimdi bak. Şuradan koy abicim. Yapma be. Oha, cadı gitti lan. Oğlum her şey gitti ya. Ama o şerefsizin destesi 10 numaraymış ha. Şerefsizin destesi 10 numaraymış. Tesla falan var. Neyse biz şuradan bir saldırsak mı abi? Abi biz bir saldırmayalım bence, bekleyelim. Tesla bittiği zaman. Abi yapma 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 ya. Hadi tamam, saldır saldır. Topçu vur. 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 Lan vur lan. Lan vur lan. Tamam bir tane daha vur hadi be. Abicim be. Abi çok yakına koyduk ama ya. Neyse olsun, tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Saldır şuna. Saldır şuna minyon. Minyon saldır şuna, minyon saldır şuna. Tamam 10 numara, 10 numara. 10 numara, 10 numara, 10 numara. Tamam, tamam. Oğlum heyecanlandım lan. Of, kalbim var ya küt küt atıyor ha. Şimdi bak büyük ihtimalle bu sol taraftan 204 canlı olan kulesinin oradan saldıracak. Çünkü onun canı az. Biz şuradan saldıralım. Yani oradan saldırıyormuş gibi gösterelim. Ama şuradan tabii ki de aldık mı? Aldık mı? Aldık mı? Aldık. Aldık. Aldık abi. Aldık. İzle abi. Hadi. Cadı hızlı. Cadı hızlı. Cadı hızlı. Abi cadı hızlı abi. Abi cadı hadi abi ya. Hadi be abi ya. Abi çok yavaş oynuyor bu cadı ya. Tamam. Hadi 3 yıldız. Abi 3 yıldız. Abi 3 yıldız. Hadi 3 yıldız hadi. 3 yıldız hadi. 3 yıldız hadi. Hadi 3 yıldız hadi. Hadi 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 3 yıldız. 3 yıldız. Tamam 3 yıldız. Bunu da aldık. Bunu da kazandık be. Of. Oğlum. Kalbim küt küt atıyor ya. Vallahi kalbim küt küt atıyor var ya.
Evet beyler, taç sandığını açıyoruz. Bismillah. Tabii ki de ilk başta altın geldi. 238 altın. 3 tane taş geldi. 6 tane iskelet geldi. 12 tane mızraklı goblin. 13 tane ok. 3 tane de mini pekka. Abi çok kötü geldi ama ya. Dur bakayım, ben mini pekka'yı kullansam mı ya? Mini pekka'nın yerine ne alabilirim ki? Abi bence benim destem 10 numara ya. Kesinlikle benim destem 10 numara. Kesinlikle bakın arkadaşlar, bu desteği kullanabilirsiniz. Çok güzel. Barbar, Minyon, Oklar, Valkür, Prens, Cadı, Silahşör ve Mızraklı Goblin 10 numara arkadaşlar. Bir tane daha savaş yapsak mı ya? Bence bir savaş daha yapalım. Sonra bitirelim isterseniz arkadaşlar bu videoyu da. Şimdi arkadaşlar ben büyük ihtimalle Clash Royale videolarını çok sık çekeceğim. Çünkü Clash Royale'i çok beğendim ben. Yani bir ara oynuyordum, deli gibi oynuyordum. Sonra nedense bıraktım, böyle bir sıkıntılar falan oldu, bıraktım ben. Aynen. Ben çekeceğim arkadaşlar. Allah'ın izniyle bir sıkıntı olmazsa ben çekeceğim. <laughs> Çekeceğim falan. Yani hadi abicim be. Hızlı biraz ya. Aynen lan, canı indi lan onun. Oba. Hayda. Yavru ejderhası varmış ama. Tamam, o bizde. O bizde abi. O bizde abi. Abi o bizde. O bizde. Bizde mi? Şu Valkyrie'yi koyuyorum. Valkyrie'yi koydum. Valkyrie'yi koydum. Valkyrie'yi koydum abi. Dur. Dur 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 dur. Bekle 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 bekle. Bekle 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 bekle. Bekle lan, beklesene oğlum. Lan bekle lan. Benimki de söz var ya, herif sanki senin kazanman için bekleyecek. Salakça bir laf. Neyse dur bakalım. Valkyrie'yi aldık mı? Aynen, Valkyrie'yi aldık abi. Abi mızraklı goblin koş abicim. Koş abicim ama hadi mini Pekka, mini Pekka, mini Pekka. Tamam, 10 numara abi. Abi 10 numara. Var ya 10 numara ya. 10 numara, 527 canı kaldı. Ay oğlum kalbim küt küt atıyor, çok heyecanlandım. Abi büyük ihtimalle oradan saldıracağımı düşünecek ama ben prensi buradan koyuyorum. Prensi buradan koydum. Prensi buradan koydum mu bunun da canı inecek diyeceğim de. Şerefsiz hızını kesti. Dur bekle. Valkyrie'yi koyuyorum abi buradan. Valkyrie'yi koydum. Onun büyük ihtimalle iksiri yok. Valkyrie'yi koydum. Minyonları koydum.
Mızraklı goblini koydum abi. Koydum mızraklı goblini. Abi silahşör. Abi lütfen al onu. Pekka. Pekka'yı al. Pekka'yı al. Tamam tamam iyi. 10 numara. Easy. Oha. Oha. Oha oha oha. Bu maçı kazanmam lazım benim. Olmaz. Olmaz. Abi yapma. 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 Bu maçı kazanmamız lazım. Hadi. Abi hadi. Hadi abicim sende. Bu maç sende. Bu maç sende Berk. Bu maç sende. Kaçmaz Berk. Bu maç kaçmaz. Bu maç kaçmaz. Bu maç kaçmaz. Tamam bizde abi bizde. Ama şu iki yıldız alabilseydik iyiydi be. Bizde maç. Easy abi. Easy. Easy. 10 numara maçtı. İyi oyundu diyelim. Abi çok fazla maç kazandık be. Abi 1500 canı kalmış be ya. Prens var ya alırdı aslında da. Zaman yetmedi. Neyse. Abi 10 numara oyundu var ya. Bu da 10 numara oyundu. Bütün oyunlar 10 numaraydı ya. <laughs> Oğlum 6. arena yarış falan filan. Evet arkadaşlar, dilerseniz videoyu burada sonlandırayım. Ya da bir maç mı yapsam lan? Bir maç daha yapalım. Çünkü bırakamıyorum arkadaşlar. Bu maçtan sonlandırmak zorundayım. Çünkü yani internet hızım bayağı düştü. Uzun videolar yüklersem sıkıntı yani. Bir de bunu renderlemek falan var. Renderlemek var. Oğlum bir konuşamadım lan bugün. Şimdi abi. Abi şimdi bak. Abi gerizekalıda kulübe var lan iki tane. Abi barbarları oradan saldık, tamam mı? Of. Şey gönderdi. Abi şey gönderdi ya. O çok kötü bir şey o. O var ya, hiç sevmiyorum. Ben de bir ara kullanıyordum. Yani. Aa, aldık lan kuleyi. Oha. Oha, kuleyi aldık. Oha, aldık. Abi 10 numara lan. Geri zekalı hareketler yapıyor çünkü salak. Salak. Oğlum bu troll mü oynuyor lan? Ne yapıyor bu? Abi silahşör yetiş abi. Yeter, yetiş. Abicim yetiş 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 yetiş. Helal helal helal. Tamam. Tamamdır abicim. Şimdi biz şuradan prensi yollayacağız. Prensi yollayacağız da. Tamamdır. 10 numara. Koyduk çocuğu. Koyduk çocuğu. Aldık tamam. O bizde. Önüne bir şey koymaz inşallah. Ya geri zekalı ya. Lan niye öyle bir şey yapıyorsun? Geri zekalı herif. Salak lan bu herif.
Hadi koş minyon koş. Minyon koş. Uç lan. Lan uç lan. Hadi lan. Tamam hadi. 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 Hadi abi. Abi hadi. Abi oha 131 can ya. Tamam abi. Abi easy maç. Easy win. Easy abi. Çok easy. Abi 10 numara oyundu. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim artık. Of be. Ulan kaç tane maç kazandık biz? İşte bayağı maç kazandık arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna gelelim. Videoyu izlediğiniz için, buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bana destek çıkmak amaçlı abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ya da abone olmayacaksanız da en azından videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Videoların devamlılığı için videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz cansınız. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.